Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki Kurban Bayramı ama ben bu videoyu aslında Kurban Bayramı çektim. Ee, ama bu videoyu Kurban Bayramı'ndan sonra atmak zorunda kaldım. Bilinmeyen sebeplerden dolayı. Ama arkadaşlar bugün Kurban Bayramı'nda uzaylı keseceğiz. Çünkü inek çok pahalı. Evet, uzaylı keseceğiz. Burada çok şey oldu ama neyse. Zaten Kurban Bayramı videosu var. Onu da zaten linkini yorumlara ve açıklamaya bırakırım. Öncelikle arkadaşlar size bu oyunu anlatayım. Bu oyunun adı Among Us. Oyun, oyunu oynayabilirsiniz. Bu oyunda üç tane ya da iki tane kötü olacak. Yani impostor olacak. Biz de onlara karşı zafer kazanmaya çalışacağız ya da impostor olacağız. Yani ben Kurban Bayramı konsepti diye bir şey getirdim. Neyse. O zaman arkadaşlar videoya geçelim. Ee, ben oyuna girdim de benim rengim bu değil lan. Başka renk almam lazım. Ee, turuncu oldum. Neyse turuncu da iyi. Hadi bakalım. Neyse Galatasaray'da olalım. Çünkü ben Galatasaraylıyım. Hemen kırmızı bulmam lazım. Sarıyı neden aldınız Allah aşkına ya? Neyse Galatasaray'da olduk. Galatasaray'la başlayacağız. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Şşş, geliyor geliyor geliyor. Ne gelecek? Yani. Evet, impostorlara karşı zafer kazanacağız. İnşallah Kurban Bayramı'nda bizi kesmezler. Diyorum. Lan. İnterneti kestiler oğlum. Video çekiyorum. Ne interneti kesiyorsunuz oğlum ya? He. Şöyle. Neyse internet düzeldi, artık video çekebiliriz. Evet şimdi Wi-Fi görevimi yapıyorum. Ulan Kurban Bayramı'nda rahat bırakmadınız, oyun oynayalım. Ne düğmeye basıyorsunuz? Evet.
Neden bastınız?
Evet.
Arkadaşlar ben doktor olduğum için mavinin öldüğünü biliyordum. Size bir göstermek istedim.
O zaman sana oy verelim. Sadece iki kişi mi lan? Cidden mi? Allah size izlemek çok güzel. Ama kimseye atamadık. O yüzden eğlenceli değil. Evet şu lanet olsun görevimi yapmaya gidiyorum. Kurban, Kurban Bayramı'nda güzel dileklerle. Şimdi hadi bismillah. Oha lan, ilk defa başardım lan. Lan! Adam öldürmüşler. Adam öldürmüşler. Eyvah eyvah, adam öldürmüşler. Hemen orayı havalandırmaya girerek gitmem lazım. Adam kesmişler. Arkadaşlar maalesef kırmızıyı kaybettik. Kurban Bayramı'nda inek yerine seni kestiler kırmızı. Yine kimseye atamadık. Bu yüzden hiç eğlenceli bir uzay değil. Allah Allah. Evet hala elektrikler kesik. Biz hala orada oturuyoruz. Yazıklar olsun bize. Tamam, elektrikleri düzelttik. La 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 la. Kameralara bakmak eğlenceliydi bence. Lan! Ben az önce iki tane gri mi gördüm?
Herhalde iki tane gri yoktur ya, ben hayal görüyorumdur. Allah Allah, moru da doğramışlar. İlk, arkadaşlar iki tane gri vardı, nasıl oluyor ya? Allah Allah. Ya ben Kurban Bayramı'nda buraya mutlu olmaya geldim. Siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Hayır. Görüşürüz. Ama uzay artık eğlenceli. Neyse artık görevlerime devam etmeliyim. İnşallah anormal olaylarla karşılaşmayız. Lan Allah ben Allah. üç, dört, beş, altı, dört. Tamam. Sayı saymayı öğren. Hop. Yapraklar gelin, yaprak dökümü olacaksınız. E, ışıklar kapalı, ben neden görev yapıyorum ya? Bak bak bak. Oh! Allah siz. Hayır. Sonunda istediğim kıyafete ulaştım. Yaşasın be. Bakalım arkadaşlar, bu sefer imposter oldum. Herkesin içinden geçelim. Hadi bakalım. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Yes be. Ben biliyordum oğlum, kurbanlık yapacağım. Hepinizi kurban ede yapacağım. Hepinizi kurban yapacağım oğlum. İntikamımı alacağım oğlum hepinizden. Hepinizden cılgın çıkana kadar kurban eti yapacağım. Kurban bayramında inekler çok pahalı oldu. Ben de bu yüzden hepinizden kurban eti alacağım oğlum. Uzaylı keseceğiz oğlum. Biz kurban bayramında uzaylı kesen biz öyle biriz oğlum. Kurban bayramında uzaylı keseceğiz. Koş koş oğlum, kesin security'de kameralarda biri var. Benim olduğumu biliyor. Yes, yokmuş be. Lan nereye gittiniz oğlum? Hala elektrikleri kesik. Şöyle. Eyvahlar olsun. Ama elektrikler kesik olduğu için beni kimse anlamadı. Görmemiştir. Ruhu bile doymamıştır. Vent'in yanında ne varsa kestim oğlum ben. Hiç görev yapıyormuş gibi yapayım. Herkesi öldürüyorum. Öldürmüyorum daha doğrusu. Kurban eti yapıyorum. Sır. Hadi bakalım.
Evet, nerede?
Durun! Ben e, e, ışıkları
Evet, bu gerçek.
Lan bana kim oy verdi? Kim oy verdi lan bana? Onu bulacağım var ya, içinden geçeceğim onu. Onu da uzaylılar gibi yiyeceğim. Diğer uzaylılar gibi. Evet, turuncu impostor değildi.
Evet, şimdi in- e, interneti kestim. Onlar da bizi yapıyordu arkadaşlar internet. Bakalım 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 kimler var. Etrafta dolaşan biri yoktur herhalde. Şöyle yapıyormuş gibi yapalım. Ben yapamam, bitti. Şimdi etrafta görev yapıyormuş gibi takılmamız lazım. Hatta birisini sıkıştır, sıkıştırayım mı beyler ya? Birisini sıkıştırmam lazım. Hoba. Kestim direkt bunu. Allah Allah, kesin benden şüphelenecek. Nerede değil bana? Nerede? Oğlum nerede buldun? Nerede? Nerede? Ben ben değilim. Ben değilim. Ben değilim. Ben değilim.
Ben amca bana tapamıyor.
Hiçbir şey yazmadı. Oh, tamam benden. Lan galiba oyundan çıkmış. Oyundan çıkmış. Arkadaşlar çok iyi, kurban kesiyoruz. Kurban e, bayramında uzaylı kesmeye devam. Bir şey yazıyor ama başka dilde.
O, o crewmate, o crewmate, crewmate.
Arkadaşlar ben direkt kapıları kapatayım mı lan? Kapıları kapatayım mı? Öyle bir şey yapayım mı? Bye. Arkadaşlar direkt e, kapıları kapatacağım. Adamlar sıkışık kalsınlar. Bay bay pembe. Aa. Kapattım her tarafı. Ne oluyor arkadaşlar? Kapılar kapandı. Kapılar kapandı. Kapılar kapandı. Elektrikleri kesiyoruz. Sonra da kurbanlarımızı yavaş yavaş arayacağız. Kurban bayramı kurban keser, öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi güvenlik kameralarında kesin birileri var. Yokmuş. Elektrikli birileri vardır. Lan! Ya oğlum neden basıyorsun? Allah Allah'ım ya Rabbim.
Arkadaşlar mavi imposter.
Yo adam temiz.
Nasıl lan? Ben değilim. Ben görev yapıyordum. Sabah Allah.
Git link ne lan?
Hayır, seni gördüm. Adam kesiyordun oğlum gözümün önünde. Sen imposter gibi konuşuyorsun.
Bay bay mavi derken maron gitti. Düğmeye basanı atıyoruz arkadaşlar. Bay bay. Uzayda iyi yolculuklar. Allah rahmet eylesin kanka. Bu arada evet, oyunu kazanmaya çok yakınız. Oyunu kesinlikle kazanacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle lan benim sabotajımı neden kesiyorsun? Hoba! Kurban Bayramı kutlu olsun. Kurban Bayramı'nda uzaylıların hepsinin içinden geçtik.